Arkadaşlar bu benim ilk videom. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bir şey göstereceğim arkadaşlar size. Nasıl desem size arkadaşlar video çekmenin yöntemi arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar Play Store'ya giriyorsunuz. Şuradan arkadaşlar şu yazıyı yazıyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Çıktınız değil mi arkadaşlar? Şuraya A Z Screen Recorder'a basıyorsunuz. Buraya arkadaşlar giriyorsunuz, indiriyorsunuz siz yani. Buradan arkadaşlar bir ekran çıkıyor. Ben şu an o ekrana ekranda değilim ama bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Orada istediğiniz, şu anlık örneğin ben de video çektiğim gibi arkadaşlar orada arkadaşlar sağda bir işaret olma, olması lazım. Yuvarlak bir şeyin içinde arkadaşlar. Ona basıyorsunuz arkadaşlar, yani kaydetme tuşuna. Onun üstünde dört seçenek var arkadaşlar sol tarafında. En üstteki kamera tiplisini seçiyorsunuz arkadaşlar ve oradan onu kaydediyorsunuz. Onu kaydettikten sonra arkadaşlar ekranda üç, iki, bir yazıyor arkadaşlar. O üç, iki, bir zaman bittikten sonra kayda geçmiş oluyorsunuz. Bugünlük arkadaşlar.